Polisler orada. Saklan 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 gömül.
Lan itme lan.
Ömür.
Puh! Allah belanı. Kalk lan. Allah kahretsin. Polisler dükkanın önünde zulalanmışlar. Benim damlamamı bekliyorlar.
Bu her filmde olur.
Bunlar benim ne kadar zeki, ne kadar tehlikeli ve ne kadar kurnaz bir herif olduğumu biliyorlar. Beni tuzağa düşürmek için her türlü numarayı yapacaklardır.
Arkadaş. Ya polisler orada, biz burada. Ya ben ne kadar bağımsız bir yönetmenim ki şu güzel sahneyi değerlendiremiyorum ya. Süper bir sahne. Yani tam sinematografik.
Lan ben seni...
Ya kestik hocam, kestik. Stop.
Lan yat yat.
Biz niye bekliyoruz burada?
Bilmiyorum. Yavuz Başkomiser gidip her gün Matador'un dükkanının önünde birkaç saat nöbet tutun dedi.
Peki Matador gelirse alacak mıyız?
Yok, sakın almayın. Hatta gelirse de görmezden gelin dedi. Onu bile bile saldığımızı çakmasın diye her yerde arıyoruz numarası yapacağız yani.
Ha, anladım. Çünkü adamlar şu an karşıda saklanıyorlar.
Ya, ya hocam dikkat et düşüyorum.
Lan ayağıma basıyorsun.
Gidip hemen alalım diyecektim. <laughs>
Ya arkadaş iyi ki... Ya.
Oradalar mı?
Ya bakayım.
Ah! Ulan, ulan.
Ya bana ne kız? Kendi düşüyor bana kızıyor ya.
Çekil lan.
Ya ne şov yaptın ne variyete yaptın ya.
Çekil lan.
Ben de düşüyorum doğrulamıyorum senin yüzünden.
Çekil.
Dur lan. Ya. Ya arkadaş ne adamsın sen ya. Ya mekan doğru sen yanlışsın. Şuraya bak. Hayret polis de bizi görmüyor yani. Çok garip.
Ya her tarafımızı kırdık ya, şuraya bak.
Dur bakayım. Yavaş.
Yok, görmüyorlar. Bak hocam. Günün sorusu. Chapter one. Ne yapacağız şimdi? What are you doing?
Bunlar benim evimi falan da tutmuşlardır şimdi.
Mecburen senin iş yerine gideceğiz.
Benim iş yerime.
He.
Anladım. Benim plazaya mı gitmek istersin yoksa bir iş yemeği yedikten sonra fabrikaya mı geçelim?
Fark etmez.
Ya hocam sen hangi filmden fırladın Allah'ını seversen ya? Bende iş yeri falan yok. Ben serbest meslek sahibi bir kişiyim. I am the free man. Benim bütün sermayem bu. Ben nereye? Sermaye oraya.
Evine gideriz o zaman.
Oldu. Güzel. İyi fikir. Ben bir duş alıp üstüme rahat bir şeyler giyerken sen de kendine bir içki hazırlarsın değil mi? <laughs> Süper bir fikir ya. Hocam bunları ben düşünmüyor muyum zannediyorsun ya? Ev konusu olmaz. Evi kapat. O biraz tartışmalı bir konu.
Niye lan?
Şimdi anama senin gibi bir kazmayla neden böyle el ele gezdiğimi anlatmak biraz zaman alabilir.
Bırak lan.
Anlatabiliyor muyum? Hayır. Ana bak sana gelin getirdim desem direktman kalpten gider kadıncağız. Heartbreaker, Allah korusun. Ya ben bile senin şu Freddy kabus suratına bakmakta zorlanıyorum. Anam ne yapsın? Yani senden bırak beni, Frankenstein'e bile gelin olmaz, kusura bakma.
Lan kazık kadar adamsın. Hala ananla mı yaşıyorsun?
Bana bak hele, ben senin ananı, ana, ananın adını, adımı ağzına, ağzıma alıyor muyum? He? Ne öyle ananı ananı kinayeli konuşmalar? Sana ne kardeşim? Belki anamın yaptığı yemeklerden ben kopamıyorum.
Yürü lan hadi. Hadi yürü. Ana kuzusu seni. Hadi.
Ya ben anamı çok özledim ya. Mama hu. Mama hu.